Herkese merhabalar. Şimdi İz Reklam isimli ahşap grubu ürünler üreten bir firmadayız. Burada birazdan göreceksiniz. Plaskem isimli bir makinenin revizyon işiyle uğraşıyoruz. Orijinal ve kullanımı yaygın olmayan bir kontrol kartı kullanılmış, kontrol ünitesi kullanılmış ve arıza yapmış. Ve tamir ettirmeye çalışmışlar. Tabii olmamış. Şimdi biz onu Mac 3'e dönüştürdük. Onu bir görelim. Böyle sorunlarınız olursa tekrar bize ulaşırsınız buradan. Şöyle geriye çevireyim ben. Şöyle. Tibet Usta uğraşıyor burada. Makina çok iyi bir konstrüksiyona sahip. Lakin kontrol ünitesi göçmüş. Panoyu çok fazla değiştirmeden orijinaline sadık kalarak Mac 3 kontrol kartı taktık. Bilgisayarını taktık burada. Tekrar toparladık ve şimdi kalibrasyon yapılıyor. Makine gerçekten iyi bir makine. Firma batmış. Şey yapanı yok. Servis yapanı, tamir edeni yok. Böyle makineler çok fazla var piyasada. Şey olursa, ihtiyaçlarınız olursa yine bize ilgili numaralardan ulaşırsınız. Bunların dönüşümü çok kolay. Yeni sisteme dönüştürülüp aplike edilmesi çok kolay. Pahalı kontrol üniteleri tamiri de mümkün değil. Kapalı döngü yapmışlar zaten. Burada yaptığımız çok fazla bir şey yok. Standart Lichtschein sürücü kullanılmış ve bu sürücüler dönüştürmeye oldukça müsait. Biz sadece kontrol kartı taktık, çalıştırdık, testleri yapıldı. Şimdi yerine oturtulacak şuraya. Çıkışlar ayarlanacak. Bir tane bilgisayar taktık. Bu kadar. O kadar uğraşmadı yani. Uğraştırmıyor bu sistemler. Doğal olarak böyle makinalarınıza çok pahalı kontrol üniteleri takmanız gerekmiyor. Bütün işlem ortalama 7,5-8 lira civarı bir maliyete sahip oluyor. Eğer bugün dolar bazında 3-4 bin dolarlık bir kontrol ünitesi alsanız 25-30 bin liralar gibi paralar harcayacaksınız. Tabii bu yatırımcı için de, işletmeci için de böyle bir para harcamak çok da kabullenilebilir bir durum değil. Bunun haricinde makine çok kusurlu değil. Ray ve arabaları oldukça iyi durumda. Zaten o konuda biz önce bir teşhis yapıyoruz. Eğer makine mekaniği duruma müsaitse biz o işe talip oluyoruz. Eğer değilse zaten takacağınız kontrol ünitesi ve kartların hiçbir kifayeti olmuyor. Tabii ki revizyon yerini bulmuyor. Doğru doğru iş yapmıyor makine. Sonuç olarak eğer böyle iyi bir konstrüksiyona sahip makineniz varsa ve kontrol ünitesi sorununuz varsa dönüşüm çok kolay ve ekonomik maliyetlere çıkabiliyor. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi akşamlar.